Ukrayna ordusu 6 Ağustos'tan bu yana Rusya'nın Kursk bölgesinde ilerleyişini sürdürüyor. Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski, Kursk'ta devam eden operasyona ilişkin açıklamalarda bulundu. Ukrayna güçlerinin Kursk bölgesindeki 1250 kilometre kareden fazla alanı ele geçirdiğini belirtti. Rusya'ya ilişkin sözde kırmızı çizgiler gibi naif ve hayali kavramların Ukrayna'nın kontrolünde olan Sudzha yakınlarında bir yerde parçalandığını ifade eden Zelenski, Ukrayna birliklerinin toplam 92 yerleşim yerini ele geçirdiğini sözlerine ekledi. Ukrayna sınırındaki yerleşim yerlerinin koruma ihtiyacını gerekçe gösteren Zelenski, ortaklarımız Rusya topraklarında silah kullanımına ilişkin mevcut kısıtlamaları kaldırırsa Kursk bölgesine fiziksel olarak girmemize gerek kalmaz ifadelerini kullandı. Öte yandan Danimarka, Ukrayna'ya sağladığı silahlarla Rus topraklarının hedef alınmasına izin verildiğini açıkladı.